Selamlar millet. Şu anda Gold Plat Elosu'nda oynamaktayız. Bu maçla birlikte e, Smurf kasarken nasıl yüksek win rate bir şekilde kasabildiğimi daha net bir şekilde görebileceksiniz. Mümkün oldukça yine açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu elolardaki maçlar zorlu olmadığı sürece paylaşmıyorum. Zorlu maçları da paylaşıyorum çünkü bu elolardaki zorlu maçlar sizin gelişiminiz açısından çok fazla değerli oluyor bence. Öncelikle clear'a tek başınıza başlıyorsanız, mesela Raptor'dan başladık ya, üçüncü vuruşunuzu koruyamazsanız Raptor'dan sonra direkt Golem'e gidin ama üçüncü vuruşunuzu koruyabiliyorsanız o zaman Red'e devam edin. üçüncü vuruş çünkü biliyorsunuz bir yüz seksen kadar damage attığı için Red'e başladığınızda daha hızlı bir şekilde alabilirsiniz ama onu koruyamadığınızda, hani Raptor'ı kullanmak zorunda kaldığınızda da Golem'e giderseniz daha hızlı bir rotate atarsınız. Karşı ormancı hızlı gank attığı zaman direkt düşünmeye başlayacaksın. Mesela Lee Sin sekiz C S'i var, iki kamp alıp buraya gank atmış. Yani bu çocuk red artı golem alıp bota gank attı. Raptor'ları hazır durumda. Yani ben fırsat bulduğum zaman full clear attıktan sonra karşı Raptor'u alabilirim. Ve devamında karşı goleme dahi gidebilirim. Bu benim aklımda. Lee Sin de şu anda base attığı için bu yüzden alt tarafı zaten açıkta oluyor. Burada bir istisna durum var. Benim bot lane'im Bard ve Jhin. Yani uzaktan mesafe kapatabiliyorum Bard tüneliyle birlikte ve Jhin uzaktan W ile destek sağlayabiliyor. Yani burada en kötü senaryoda iki adet flash aldık. Ama böyle bir senaryo yoksa, bot lane'de useless char'lar varsa burada yapman gereken şey senin karşı golemi almaktı. Lee Sin çünkü red artı golem başladı ya. Ufak bir bekleyiş sonrasında goleme çıkmış olacaktı ve o golemi alabilecek vaktin olacaktı senin. Yani burada zaman kaybetmek yerine bu senaryo daha iyi olabilirdi. Ama işte uygun şampiyonlarım olduğu için iki sıçra almak, sonrasında değerlendirebiliyorsam daha iyi oluyor tabii ki de. Adamlar kule altı girmediği sürece benim burada yapmam gereken şey Scuttle alıp öyle bota gitmem. Çünkü Scuttle sonrası altı level oluyorum. Ben şu anda burayı deneyerek aşırı bir şekilde trollemiş durumdayım. Bak üstüne bir de exhaust yedim. Exhaust'tan sonra mesela Lee Sin Q'sunu Blitz E'si ile birlikte koordine kullansa ben burada ölüyorum. Ve burada kaybedeceğim tempo çok çok yüksek. Ama kamp konusunda hani daha mantıklı bir şekilde davranan Scuttle alıp buraya gelmiş olsaydım burada böyle bir sorun yaşamayacaktım. Mesela adamlar kötü olduğu için burada bir problem yaşamadım. O yüzden daha güvenli bir şekilde oynamaya çalış. Rakibin bu şekilde dash'lerini predict edebiliyorsanız, hani anlık olarak düşünebiliyorsanız yapmanız gereken şey bu şekilde sıçra kullanmak değil. Yanında böyle bir minyon varsa veya fazladan bir şampiyon falan varsa ona E kullanaraktan ultiyi zaten aktarabilirsin adam dash kullansa da. Bu an yani çok hızlı bir şekilde düşündüğüm için o olayı atlıyorum ama siz dediğim gibi yapın.
Şu ana kadar sadece farm'a odaklandık ve garanti oynamaya çalıştık. Yani zaten farm alarak güçlenen bir şampiyon oynadığımız için daha fazlasını yapma şansın yok. Jarvan veya Elise gibi gank spamlayan bir şampiyon değilsin. Lee Sin'in aşağıya doğru hareket ettiğini görür görmez direkt Rift'e doğru hareket etmeye başlıyorum. Rift'in bize kazandırdığı gold çok çok yüksek. Böyle en ufak bir fırsat yakaladığın zaman, karşı ormancının ters bir hareketini gördüğün zaman Rift'i almak erken aşamada yapabileceğin neredeyse en iyi şey zaten. Lee Sin'in botta trollünü gördükten sonra hani yerini gördük ve adam ölü. Demek ki boş vaktim var. Direkt karşı ormanı kontrol ederekten bu boş vakti kullanıyorum. Hani direkt base atmak sana bir şey kazandırmayacak. Zaten kamplarının çıkmasına bayağı bir süre var. En azından alt kampların çıkmasına bayağı bir süre var. Yukarıda da iki tane kampım var. Direkt base atmana değmez o kadar hızlı bir şekilde. Hani karşı ormanı şöyle bir bakmak, karşı ormanın hani ne kadar süre kaldığını görmek. Belki de ileride bunun üzerine bir plan yapman için çok fayda sağlar. O yüzden önce bir karşı ormana bak, ondan sonra base at. Şu anda Yasuo gank'e açık bir durumda ama bin yedi yüz paramız var ve Lee Sin'in yukarıya doğru hareket edeceğini düşünüyoruz. Çünkü üç adet kampı var yukarıda. Bunun riskine girmeye gerek yok. Adam eşyasını bitirip geliyor sonuçta. O yüzden direkt base atıyoruz.
They leave me no choice. I will be heard.
Şu anki zaman dilimi bayağı önemli çünkü Ahri'nin canı az ve alametimiz var. Ahri base atmak zorunda, Lee Sin yukarıda. Dolayısıyla mid boşta. Direkt buradaki koridor push'undan sonra kuleyi almaya yöneliyoruz. Kuleyi almaya çalışırken de direkt Rift'i açmayın. Çünkü biliyorsunuz kuleler, plakalar geriye kaldıkça daha zor almaya başlıyorsunuz kuleyi, defans arttığı için. O yüzden ilk plakaları bu şekilde yıktıktan sonra Rift'i sonradan açın. Çünkü Rift gerçek hasar vuruyor. Bu sayede daha kolay ve daha hızlı bir şekilde plakaları alabiliyorsunuz.
Follow no Your team has destroyed a turret.
Aynı şekilde Lee Sin'in terste olmasını değerlendirerek karşı red'i alıyoruz burada. Mesela Bard'la birlikte aşağı doğru hareket edebilirim ama atacağım base'le birlikte aşırı güçleneceğim. Hani aldığım eşya bana direkt seksen A P veriyor. Hani bundan dolayı yani garanti olan bir şey varken aşağı doğru gidip mesela exalt yiyip outplay olma riskini göze almak çok mantıklı değil. O yüzden resetimi alıyorum. Bu liglerde yapılan en fazla trollü izleyeceksiniz şu anda. Bak Ahri karşısındaki adamı kesti. Karşı ormancı hakkında infosu yok. Ama yine de rastgele bir şekilde kuleye vurmak adına adam ilerliyor. Karşı ormancı senin aklından neden çıkıyor? Sen şu anda mesela altı yüz gold verdin. altı yüz gold Diana için değersiz bir şey mi? Hayır, gayet değerli bir şey. Hani oyunu taşıyabilecek bir şampiyon mu Diana? Evet, taşıyabilecek bir şampiyon. Mesela bunun yerine Sejuani falan olsa hani kite'layarak kaçabilirsin de Diana'ya karşı böyle bir şansın yok ve verdiğin shutdown oyunu hani bir tehlikeye sokabilir. O yüzden hani düşün adamı kestikten sonra. Ben gidip bu kuleye vurabilir miyim? Bir sonraki wave'e ittirebilir miyim? Bunlar basit hatalar. Yapmayın böyle şeyler artık.
Az önce de söyledim. Bu elo'da bu hatayı çok fazla yapıyorlar ve direkt örneğinin bir farklı versiyonu Yasuo'dan görüyorsunuz. Çocuk koridoru pushladı. Tamam, bir sonraki minyon dalgasını ittirirse onun için çok çok iyi olacak. Ama yine de kabul edebilir bir durumda. Yani minyon dal-, ilk minyon dalgasını ittirdi. Sen ölmemek pahasına, sıçranı kaybetmemek pahasına o minyon dalgasını feda etmek zorundasın, salmak zorundasın. Yani yine aynı şekilde karşı ormancıyı bilmiyorsun. Kayıtlayabileceği bir ormancı değil karşıdaki. Dolayısıyla sal geç yani.
Blind to the truth. Your turret has been destroyed. Embrace the night. Unstoppable. An ally has been slain. Two down. Shut down.
Bu pozisyon aklınızda bulunsun. Karşı şampiyonlar hakkında böyle exhaust flash bilgisi yoksa asla bu şekilde hani direkt E ile atlayamazsın. E ile atladığın zaman çünkü tekrardan dash atabileceğin, o mesafeyi kapatabileceğin bir yetenek kalmadığı için doğal olarak Diana ile kayıtlanıyorsun. Ve ne kadar güçlü olursan ol bir anlam ifade etmiyor kayıtlandıktan sonra. Yani o yüzden hani garantiye oynayıp hani bu tarz şeylerde mesela Q'nun cooldown'ını falan beklemen gerekiyor. E'yi böyle cooldown'ı sokmamak adına. Burası tartışmaya açık bir yer. Mesela yukarıya doğru hareket etmesem Yasuo tier iki kulesini alacak. Tier iki kulesi altı yüz gold biliyorsunuz. Ve yukarıdan ekstra bir baskı yiyeceğiz tier iki kulenin açılmasıyla birlikte. Ve adamların ikinci ejderi. İkinci ejderi kaybetmeyi çok böyle önemli olarak görmüyorum. Hani bu yüzden ikinci kuleyi kaybetmemek adına yukarıya doğru hareket ediyorum. Şu an sadece tercihimin nedenini anlattım. Ama doğru olup olmadığı konusunda emin değilim. Eğer ki dakika yirmi olsaydı mesela ejder tarafında bu savaşı isterdim. Çünkü ejder savaşını kazandıktan sonra direkt baron dönme gibi bir seçimim olacaktı. Ama aşağıdaki savaşı yaptıktan sonra sadece savaşmış olacağım ve ikinci ejder üzerine savaşmış olacaktım. Yani değeceğini düşünmedim tier iki kuleye karşı.
You could not break me. You have slain an enemy. Enemy killing spree. Bring down the sun. Killing spree. An ally has been slain. Double kill.
Dusk approaches.
Hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu şu ana kadar izlerken keyif aldıysanız videoyu beğenerekten ve yorum bırakaraktan etkileşimi desteklemiş olursunuz. Ve bu sayede videolar daha fazla kişiye ulaşır ve oyuncu kitlesi daha da fazla gelişmeye başlar. İnanın bana artık yani kimse gelişmeye falan takmıyor. Oyundan sıkılmış durumda. Ama halbuki bu oyunda geliştikçe oyundan keyif alırsın. Düşünsene, oyunu iyi oynamıyorsun. E oyundan nasıl keyif alacaksın? İyi oynadıkça oyundan keyif alırsın. Yani <laughs> bu yüzden umarım daha fazla kitleye ulaşabiliriz ve e, oyuncu kitlenin hani daha iyi bir player düzeyine gelmesini sağlayabiliriz.
The moon.
Ally has been slain. Dominating. Double kill.
They would not.
Legendary. An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain. Shut down.
Bu maç Void yerine roket kemer aldı. Bunun sebebi şu: karşı takımdaki herkeste büyü direnci yok ve yeteri kadar yüksek büyü direnci yok. Hani roket kemerde alacağım büyü nüfuzu yeterli olacak Void'dense ve dash'e ihtiyacım var. Hani bu tarz maçlarda Void yerine roket kemer tercih ettiğim oluyor.
They could not break me.
The enemy's inhibitor is respawning soon. Your turret has been destroyed. An ally has been slain.
Once more.
Your inhibitor has been destroyed.
My ancestors.
You have slain an enemy. Killing spree.
Triple kill.
Şimdi böyle bir savaş kazandın ve dört kişi ölü karşıda. Hani direkt hızlı bir şekilde barona tıklamanın bir anlamı yok. Baronu tamam alacaksın, adamlar ölü kalmaya devam ediyor. Aniden canlanmıyor. Yukarıda minyon dalgası var mesela. Senin burada minyon dalgasını kullanaraktan hani kuleyi alıp kuleyi aldıktan sonra barona dönebilecek kadar vaktin var. Hani o yüzden farklı alternatif yolları da düşün ve hepsini bir arada yapabileceğin bir yol varsa onları uygula.
Destroyed a turret.
Tek bir şeyde sınırlı kalma yani.
Blind to the truth.
Bot hariç her koridoru açmış durumdayız. Hani midde ikinci kule yok. Yukarıda ikinci kule yok. E, doğal olarak bota tıklamaktan başka bir seçeneğin yok. Hani düzgün bir e, siege oluşturmak istiyorsan hani direkt botu açman gerekiyor. Ondan sonrasında makroyu daha düzgün bir şekilde çevirebilirsin.
The moon also rises.
An enemy has been slain. Shut down.
I cannot turn back.
Your team has destroyed a turret.
Let's run.
Shut down. Your team has destroyed a turret.
Burada üç kişi kaldıktan sonraki tek amacımız şu cannon minyonların hani kuleye vurmasının devam etmesini sağlamak. Hani gidip de burada bir savaş aniden çıkaramayız üç kişiyken veya kuleyi almak üzerine bir plan yapamayız. Hani farklı noktalarda yapabileceğin daha iyi bir şey yok. Hani sadece o araba minyonlarını koruyarak da kuleye bir miktar hasar vurmak, yani vurdurmaya çalışmak en azından hani en mantıklı yol oluyor burada.
This is necessary.
Rampage. Double kill. An enemy has been slain.
Dusk approaches.
An enemy has been slain.
Face the crowd. Bleed for them.
Your team has destroyed an inhibitor.
I speak only truth.
Oyunu da burada sonlandırıyoruz. İzlerken umarım keyif almışsınızdır. Kanala abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız sonraki videolarımı anında haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.